Dünyayı etkisi altına alan Covid-19 salgını tedbirleri kapsamında kullanılan maskelerin mikrobiyal temizlik düzeyi testi Sağlık Bakanlığı tarafından Hitit Üniversitesi'ne yaptırılıyor. Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ile Hitit Üniversitesi arasında yapılan protokol kapsamında Hitit Üniversitesi Bilimsel Teknik Uygulama ve Araştırma Merkezi bünyesindeki laboratuvarlarda mikrobiyal temizlik düzeyi testinde yapılıyor. Özel bir işlemden geçirilen maskelerdeki gram başına düşen bakteri kolonisine bakılıyor. 30 koloniden az bakteri varlığı tespit edilen maskelere mikrobiyal temizlik düzeyi uygunluk onayı veriliyor. HÜBTÜAM Müdürü Profesör Doktor İrfan Kurtbaş, Sağlık Bakanlığı'nın talebi üzerine şimdiye kadar 4 firmaya tıbbi maskelerin mikrobiyal temizlik düzeyi testlerinin yapıldığını söyledi.
Hitit Üniversitesi Bilimsel Teknik Uygulama Araştırma Merkezi, Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu tarafından yetkilendirilmiş laboratuvarlardan birisi. Hatta bu kapsamda Türkiye'de en kapsamlı yetkilendirilmiş laboratuvarlardan birisi Hitit Üniversitesi Bilimsel Teknik Uygulama Araştırma Merkezi. Son günlerde işbirliğimiz özellikle Covid-19 kapsamında birçok başlık altında da artarak devam etmektedir. En son olarak işte maskelerin temizlik düzeyinin belirlenmesi için Sağlık Bakanlığımızın piyasa araştırmaları söz konusu. Bu kapsamda Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu dönemsel olarak piyasadaki ürünleri toplayarak bunların standartlara uygun üretilip üretilmediğini, bunların insan sağlığına zararlı olup olmadığını test etmekle iş yüklenen birisi. Bu kapsamda tabii piyasada bu testlerin standartlara uygun yapılıp yapılmadığının belirlenmesi de bazı uluslararası standartlara göre gerçekleştirilmektedir. Sağlık Bakanlığı'yla özellikle biz Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ile yapmış olduğumuz işbirliğine bağlı olarak biz bu kapsamda dünya standartlarında test yapabilen bir laboratuvar olarak hizmet sunmaktayız. Ve en son olarak da işte Türkiye'deki maskelerin mikrobiyal temizlik düzeylerinin belirlenmesi için Sağlık Bakanlığı'nın piyasa araştırmasına bağlı olarak birçok firmanın ürünleri bize gönderildi. Bunların standartlara uygun üretilip üretilmediği, temizlik düzeylerinin tespiti istenen standartlarda olup olmadığını merkez laboratuvarımız bünyesinde gerçekleştirdik. Bu kapsamda hala daha Sağlık Bakanlığı mevcut olarak bu ürünlerin standartlara uygunluğu konusunda piyasa araştırması devam etmekte ve önümüzdeki günlerde de yine farklı firmalara ait farklı piyasa ürünlerinin laboratuvarımıza gönderilmesi durumu söz konusu. Bunu da Türkiye'deki kamu üniversiteleri içerisinde yapıp dünya standartlarına uygun yapıp Türkiye İlaç ve Tıbbi Cihaz Kurumu ile işbirliği içerisinde raporlayan tek üniversite olduğumuzu belirtmek isterim.